Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte normalde hayvan büyütme çekecektim. Bu kim be? Ee, <laughs> P K X D'ye gelen yeni güncellemeyi çekeceğim. Bu geleli birkaç gün oldu ama ben biraz anlamaya falan çalıştım neler var diye. Evet, e, karşınızda ilk böyle anlatıyorum ben şimdi. Karşınıza oyuna girdiğinizde böyle şey çıkıyor. Bir tane bilgi falan veren bir şeyler çıkıyor, yazılar. Onları okuyorsunuz, geçiyor, geçiyorsunuz. Sonra kırmızı mı olacaksınız, mavi mi olacaksınız? Siz seçiyorsunuz. Ama lütfen bana destek olmak için mavileri seçin ya. <laughs> Kaybetmek istemiyorum. Tabii o size kalmış artık. Onu geçince böyle etkinlik biletini göstereyim size. Ben buradan biraz ilerledim. Hatta bayağı ilerledim. Ee, bu ödülleri almanın yolları falan var. Ama genelde hep evin önünde bir şeyler değişmiş. Şimdi o rozetleri nasıl alınacağını göstereceğim. Bakalım. Böyle gidiyorsunuz. Bakın roket işareti çıktı. Ben zıplayıp yapıyorum. Ama isteyenler zıplayıp da yapmayabilir. Böyle direkt roketi atlayınca sizi zaten zıplatıyor. Hayır, geçemedim. Şöyle gidelim, bir daha yapacağım. Ee, şu kısımdan izleyelim. Kostümü de alabiliyorsunuz. Ben şimdi hiç kostümünü almakla uğraşmayacağım. Aa, roket neden açıldı? Neden sonradan açıldı? Aa, hala burada. Ama ne? Heh, şimdi gitti. <laughs> Evet. Şimdi geçelim bakalım. Yapalım. Of, neden roket, roket sonradan açılıyor ya? Durup gideceğim ya. Durup gideceğim. Allah Allah ya. İnadına durup gideceğim. Yavaş yavaş ya. Allah Allah ya. Neden sonradan açılıyorsun? Bir saniye bekleyip gideceğim vallahi. Kaybedersem kaybedeyim. Anlatacağım. Zaten on sekiz yapmış. Şöyle gidiyorum. Duruyorum ya. Hay aman be. Neyse. Bu yuvarlaklardan yuvarlaklar da gitti. Be yeter be. Bu kadar e, yuvarlaklar çıkıyor. Siz şuradaki durma yerleri var. Oralarda dura dura. Şurada bir tane son yeri vardı. Ay bir dakika. He, şuraya uçarak ulaşıyorsunuz. Tabi böyle düşerken deyip de düşebilirsiniz. O zaman da sayıyor. O zaman onları yaparak etkinlik biletinden ilerliyorsunuz. Zaferler yaparak ben bir daha deneyeceğim. Ondan sonra diğer yarışı göstereceğim size. Ama robotun orada pek bir şey değişmemiş açıkçası. Ama yine de göstereceğim. Allah ya, pes.
Neyse, neden böyle oluyorsa artık. Bakalım. Evet. Şuraya gidelim hemen, bir tane paten gelmiş. Ben bunu gerçekten çok sevdim. Ben de gerçekten paten sürmeyi çok seviyorum. Hatta bugün arkadaşım dedi gel paten sürelim diye. Ben de çıktım sürdüm. Evet, şimdi oyunda da süreceğiz bakalım. Oo, kaç kişi yarışmış? Bir onuncu yok. Biz de onuncuyu getireceğiz. Umarım paten yarışında artık yaşarabiliriz yani yarışı. Bak ben bir tane bunda taktik buldum. Böyle kenarlardan gidiyorsun. Yarışma kenarlardan, ay dondu. Kenar e, kenar doğru gittiği için daha hızlı ilerliyorsun. Bu taktiği kimseye söylemeyin, aramızda. <laughs> Böyle birinci oluyorum ben genelde. Bir de bunun bir tane zor bir tane şeyi var. Onu da göstereceğim ben size. Sırf tanıdığım diye. Değil mi arkadaşlar yani? Bu kısımda videoyu durdurup beni desteklediğiniz için like atabilirsiniz. Like'lar. Ah, dönemedim. Like'lar. <laughs> Eğer videoyu like attıysanız gerçekten çok teşekkür ederim. Beni duymuyorsunuz. Videoya like attıysanız gerçekten teşekkür ederim. Ya kırk beş yapmışım dönmelerden dolayı. Bakalım otuz dokuz. Bir de buradan da bir şeyler var. Bu kupaya ulaşınca kazanıyorsunuz gibime gidiyor. Böyle geldin. Ee, buradan da yine eşyalar alabiliyorsunuz. Aa, bir tane şapka kazandım. Hmm, bakın bunun sonunda bir tane e, ay, e, kupalar var. Onu alacağız herhalde. Şimdi bunun ikinci kazanma yöntemini göstereceğim. Bu biraz zor ama. Şimdi kenarlardan gittiniz. Böyle buranın üstünden atlıyorsunuz. Aa, Rozalafa online'miş Rozalafa. O neden arkadaş oldum ki? Boşluğuma gelmiş. Neyse. Çıkarım. <laughs> Veya çıkmam. Ama ben bunu düşünürüm. Böyle buralardan normal. Yine kenardan gidiyoruz tabii ki de. <laughs> Fiu. Dur bakalım. Ah, yo yo düşeceğim. <laughs> Neyse burayı direkt riske atmayalım. Bir de ben buranın üstünden atlıyorum böyle. Bu da iyi işe yarıyor. otuz dokuz bakın. kırk dört, kırk beş yapmışım. Şimdi kırk iki yaptım. üç saniye fark var. Ne oldu buradan? Aa, kutu almışım. İyi. Yavaşça bakalım. Oo, bin kırk iki. beş tane mi atıyorsun? E bir de üstelik eşya. Uf, bu açtığım en güzel kutuydu.
Şöyle gidelim bakalım. Kaçıncıyız? Üçüncüyüz. Birinciliğe doğru. Yapamıyorum. Şöyle ben gideyim. Dım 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 dım. Burası benim çok işime geliyor. Eminim sizin de gelecektir. Böyle hep birinci olabiliyorsunuz derken geçemedim, oradan atlayamadım. Bu patenlerin rengi de çok hoşmuş. Şöyle gidelim. Hemencik. Ay hayır hayır durdum. No, hayır. Hızlanalım. Birileri de birileri hep e, az önce gördünüz mü bilmiyorum. Kenardan gidiyor. Ama ben kenardan gitmiyorum. <laughs> Yo kırk dört yapmışız. Neyse arkadaşlar, benim bu video size bir sürprizim var. Sizlerle birlikte yani hmm, karakterimizi değiştireceğiz ama şimdi değil. Az bir bir dakika çık. Buradan hemen robotun oraya ışınlanalım. Burada çok bir şey değişmemiş. Skorları gösteriyor. Yine kupadan bunlar falan var. Evet. Gördüğünüz üzere. Ama hayvan güncellemesi gitti. Yeni güncelleme geldi. Senin orada ne işin var? Böyle robotta çok bir şey değişmemiş. Gördüğünüz üzere bunlar var. on üç. Burada on dört. Gördüğünüz üzere. İyi anladık, şarjı az. Neyse. Bu videoyu biraz kısa kesebilirim. Şöyle gidelim. Size arka planımız güzel olsun diye. <laughs> Böyle duralım bakalım. Evet. Bu e, yorumlarla ilgili. Tabi açabilirsem yorumları. Yani açamazsam deyin ki Halime e, bu senin şu güncelleme videondan şu yorumum diye belki. Gelelim kıyafetimize. Evet ben bu bir dakika yüzleri değil. Şöyle baktınız. Yüzleri ben çok fazla değiştirmek istemiyorum. Evet. Buradan gördüğünüz üzere saçlar var. Siz şu sırayla şu ilk baştakini görüyorsunuz. Yanındaki. Öyle bir, iki, ay pardon saçım nereye gitti? bir, iki, üç, dört, beş. Yani şöyle ben aşağı doğru biraz gösteriyorum. Hangi saç modelini isterseniz böyle sayarak. Tabii ben üstüne şimdi sayı koyamıyorum. Maalesef. Çünkü o işleri <laughs> amcam yapıyor. Ben yapamıyorum pek telefondan. O yüzden şöyle bakalım. Buradan yavaşça gösteriyorum ben. Siz sayarak istediğiniz saç modelini bana gösterebilirsiniz. Dur. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sa- siz saçları boş verin. Ben sizi kuaföre getireceğim. <laughs> Ve buradan da aldığım şuradan kıyafetleri göstereyim.
Şöyle. Ha, <laughs> yani bir mi dediniz, iki mi dediniz? İki. Diyelim iki daha fazla. Bunu giyeceğim gibi öyle diyeceğiz. Şöyle göstereyim. Meydan okumaları geçelim. Şöyle bakalım. Yalnız şu üstünde yeşilli olanları eleseniz. Yani ben çünkü bunlarla bir sürpriz almak istiyorum da size. Ondan dolayı. Şöyle gösteriyorum ben kıyafetleri yavaş yavaş. Evet, o bayağı da varmış ya. Evet, şimdi pantolonlar. Hı, güzel kıyafetler varmış ya. Hoşuma gitti. O neden böyle dondu ha? Bakalım şapkalara. Biz en son bir tane şapka almıştık bunlar. Bakalım. Böyle. Sizin konseptinize kalmış artık. Nasıl görüneceksen. Kulaklıklarda fazla bir şey yok. Ya. Hadi sizin için kulaklıklardan yeşilleri de alıyorum. Eldivenlere bakalım. Böyle. Böyle pantolondan ikinci, eldivenden şununcu, bununcu, kıyafetten beşinci belki diyorum öyle diyebilirsiniz. Bakın. Böyle. Ayakkabılar. Böyle gözlükler. Bir dakika. Gözlükler biraz daha durabiliriz. Tamam. Maskelere geçelim. Bak şu altta böyle daha çok böyle doktorların taktığı tarzda değil de şöyle maskeler, şimdi en üst sıradan kediden başlayan maskeler benim daha fazla hoşuma gidiyor. Bakalım, aa ben bunu ne ara aldım? Ama şu çantayı takıyorum. Bakın böyle göstereyim hemen. Ne az. Tamam, bitti. Ben şimdi şimdi sizi götürüyorum kuaföre. Kuaförde götüreyim. Bakın. Sonra da tamamdır. Aa, uçan roketin arkasında, ay pardon, bir tane kutu var. Ben o kutuyu almaz mıyım? Kuaföre gidelim de o kutuyu alalım. Tabii alabilirsek, biraz uzakta gibi gözüküyor. Ama ben onun almanın yolunu bulacağım. Muhtemelen sizde de vardır. Şöyle gidelim hemen. Hayır. <laughs> Bakın şöyle saç modellerine burada bayağı fazla var ya. Şuradan boyaları da göstereyim ben.
Of, bunlar çok güzel. <gasps> Hayır, bağlantı kesildi. Neyse arkadaşlar, burası açılmazsa o kutuyu diğer videoda alabiliriz. Bakalım. Aa, hızlı açıldı. Aa, iyi ya, iyi. Evet arkadaşlar, gördün, o kadar görmüşsünüzdür yani, başka götüreceğim yer yok. Aa, evime yüz kırk bir, hayır bekle, reklam. yüz kırk bir kişi beğenmiş. Evet. Ayrıca ben oraya çıkmanın yolunu biliyorum. Hmm. Şöyle roketliye gelelim. Oradan şu kısma doğru uçacağız. Şu kısma. Görebildiniz mi bilmiyorum ama izleyince anlayacaksınız. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Buradan geçeceğiz ama biz buraya gideceğiz. Ve bum. Hay hay, düşüyordum az daha. Şimdi onun gelmesini bekleyeceğiz birazcık. Nerede daha? Aa, iyi, yakınımızdaymış. Biz de ne yapalım birazcık. Telefonumuza bakalım. Pek bir şey yok. Böyle bir şey işte telefonumuz. Ayrıca ben şunu fark ettim. Ben şu an telefonun şarjına bakıyorum. Bir dakika, bakamıyorum. He, yüzde altı kalmış. Bunun da telefonunla şarjı aynı. Yani. <laughs> Bazen telefonun şarjı yüzde elli altı falan oluyor. Bunun gözleri açılıyor böyle. Hafif böyle gülümsermiş gibi oluyor. Artıyor, yeşilleşiyor. <gasps> Hazır mıyız? Geliyor. Evet. Hadi gel artık ya. Bekletme. Arkadaşları bekletme. Bekletme dedim sana. Hızlan. Hızlan sana. Hızlan. Aha bak, buraya biri daha geldi. Yok, gitti. Ay yo, yüzde beş. <gasps> Ay. Ay o ne, her yere girdim resmen. <gasps> Bakalım, açıyorum. Hı, basamıyorum. Ah, basamıyorum. Basıl. Basılsana. Hayır. Ha, bastım sonunda. Bakalım. iki yüz. Ya ben de iki bin diye şey yapmış. İki tane verdi ya. Bizim oradan etkinlik biletinden açtığımız daha güzeldi. Ama bir tane rozet kazandık. Ne? Uçan daire. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım video... Aa, hiç fotoğraf çekmedik. Olamaz. Şimdilik şöyle birkaç tane çekiverelim. Çünkü <gasps> çıkırt. Aman direkt şöyle bir tane, ama hayır, bu emoji olmaz. Direkt güzel bir tane emoji atıyorum. Bitiriyorum ve <laughs> birkaç tane çekelim şuradan. Artık beğenen beğenene, beğenmen beğenmeyene. yüz dokuz göndereyim. Hmm. Hızlı hızlı atlarken çekeceğim.
Şöyle ding dım. Paten emojisi falan yok mu? Yok. Ne diyelim? Ee, game over diyelim. Dum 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 dum. <laughs> Bu ne ya? Bir seferde bir sürü fotoğraf çektik. Yeni rekorumuz. Şunları da verelim, verelim. Üç tane, dört tane çekelim ya. Bari şuradan uçarken olmadı. Şuranın çatısında çekelim. Oh, çıkamadık. Burada çekinelim. <laughs> Her gördüğümüz yerde çekiniyoruz. Havayı çekelim. Aman be. Senin de kesilmene dayanamayacağım artık. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.